Topa doğru uzat. Çok güzel. Küçül şimdi hafifte. Evet, topa uzat. Çok güzel. Evet. Bunu bırak şimdi. Bastırdık topu. Kalktık. Şimdi öne doğru adım aldık. Sol ayağını topa doğru uzat. Evet. Uzan. Çok güzel. Evet. Hemen kalktık oradan. Yana doğru yaklaştık. Evet. Uzan şimdi bakayım. Hop. Uzan. Harikasın. Bravo. Evet. Şimdi bu topa doğru yaklaşıyoruz. Evet. Harikasın. Bravo. Evet. Anlaşıldı mı çocuklar? Evet, şimdi o zaman Ali Tuna'nın göstermiş olduğu örneği hep birlikte yapalım. Sırayla. Evet Kuzey, gel. Uzan. Evet, süper. Hemen kalktık. Evet, süper. Evet, üstten bastıralım top ki kaçmasın. Evet, aferin. Evet, çok güzel. Evet, sıradan devam Muhammed. Evet, iki elimizle uzanalım. İki elimizle, acele etme. Burada ne yapıyoruz biliyor musun? Kalk bir, tekrar gel. Şimdi iki elini şu şekilde. Evet, sol ayağını uzat, sol ayağını uzat. Küçül, dizini bük. Yaklaş, ellerini uzat. Uzat ellerini, uzat. Dizini yaklaş. Şu şekilde. Ya, evet. Bu. Tamam mı? Hadi kalktık, şimdi aynısını buraya uyguluyoruz. Hop, çok yaklaşma. Evet. Evet. Halil devam et. Evet, aferin. Aferin Halil, devam. Şimdi sola doğru. Sol ayağını at. Evet, süper. Şimdi sağa doğru. Sağ ayağını uzat. Evet, aferin. Şimdi sola doğru yaklaştık. Hop, sol ayak. Evet, Ali Tuna tekrar devam edelim. Evet, yaklaş.